Yetişip dizüstü düşebilsem eteklerine, karanlık basmadan, dünyayı kapatan karanlık. Elimizde kılınç, ben ince işler ustası Musa, kardeşim ya ki heybem, değişince kubbeli evim, girdabım, tövbem. Kapımın önünde akan ırmak, en zengin denizcisi incilerin, uzak şarklara yollanan elçilerin. Kelimeler, okyanusla yarenliğe dalıp, çoluk çocuğu unutacak kadar bol ve bereketli, binlerce yıl için kurulmuş bir zemberek içimizde. Ağzımıza boşalttı onca sözden, birinin heybeti ve lezzetinden damağımız çatlamakta. Ya ani karanlık, inanana rahmet, inançsıza esef olan Hiçistan'da bir rüzgar belirmiş, kulağımıza gelir. Bir ey muhalif rüzgar ki Avrupa iş örneği, hafifçe terli bedenin krondeli, göz dikmiş duyduk ki meni yataklara bile. Japonya büyür, büyür bir gün, toprağını denize yayarak peygamber sözüne oradan hizmet olur. Kucak açanlar kadar geniş istekli, göçüp gelenler kadar hafif, azla doyan yük olmadan ve başlar kimin yüreği daha yüce yarışı. Musa kardeşim ağlamaktan mı, okumaktan, az uyumaktan mı kan gölü gözlerin? Her an karanlığını giyinecek gibisin. Ne kadar uzun sürüyor ta içinden gözlerine gelmesi dikkatin, karnın ne kadar küçük ve içeride ince belin. Fazla kabarık değil kemiklerinden etlerin. Biliyorum ancak sen bu kadarla yetindikçe ve ekmeği böyle mübarek tuttukça doyar karnı Çin'in, Hindistan'ın, Amerika'nın. Sen olabilirsin çaresi, su içinde susuzluk hissinden ölen kimselerin.
Musa kardeşim hayadan mı, boyuna posuna güzelliğine rağmen hafifçe kıvrık omuzların, hafifçe eğik başın, hele terazi tutuşun, zarif, sapasağlam ve artık en insansız çölde tek başına kalsa bile, eğilmezken adalen bile, yine de bir nebzesini yutsa yüreğindeki tartarkenki dikkatin, ikiye yarılır bir su aygırı. Ve çocuklar tuz yalarken çocuk avuçlarından, nerede bulabilsem seni? Baba bıçağını ağır ağır çekerken yetişip, ana dalgın ve su dibinde yürür gibi, dizüstü düşsem eteklerine, ana dalgın ve su dibinde yürür gibi, üzüm tiyekleri, ceylan dolu etekleri. Çocuklar kurtulamazlar yanaklarına konan yaradan, olmadık anda bırakılırlar, sonra, nice sonra, hatta bazen karanlıklarına uzanırlarken kadar sonra, üzerinde gözyaşı izleri, senelerin izleri ile yol yol kalmış yanakları, mahzun yayılır. Ancak görünür güzel dişleri ve kuşlar da kaderle uçar.